Hoş geldin. Bugün seninle farklı bir şey yapıyoruz. Yüzüme kil maskesi süreceğim ama boş boş beklemek yok. Maskenin bekleme süresini 15 dakikalık bir plank çalışmasıyla değerlendireceğiz. Hem karın kasların güçlenecek hem de cildin ışıldayacak. Yani hem içten hem de dıştan bir bakım yapıyoruz. Hazırsan maskeni sür, matını ser, birlikte başlayalım. Maskemiz kuruyuncaya kadar 15 dakika boyunca bıkmadan, usanmadan plank yapmaya başlıyoruz. Her poz 1 dakika sürecek. İlk önce küçük bir ısınmayla başlıyorum. Ellerimin dizlerimin üzerindeyim. Omurgamı plank'e hazırlayacağım. Nefes aldım, karnımı yere ittim, bakışlar karşıya. Nefes verdim, sırtımı tavana kedi gibi kabarttım 1. Ve aldım nefes, verdim nefes 2. Aldım nefes, verdim nefes 3. Aldım nefes, verdim nefes 4. Aldım nefes, verdim nefes 5. Omurgamı rahat bıraktım. İlk önce dirseklerimin üzerinde plank çalışarak başlayacağım. Dirseklerimin üzerine indim. Dirseklerim omuz genişliğinde açık. İster avuç içleriniz yerde, ister yumruklarınız sıkılı. Dirsekleriniz değil, ön kol kemiklerimizi mata basıyoruz. Ayaklarımı tek tek plank pozuna aldım. Ayaklarımı birleştirdim. Dizlerimi olduğu yerde mata indirdim. Öne doğru çekmeden. İman tahtasını yerden uzaklaştırdım. Kol kemiklerimle yere itip ve leğen kemiğim öne doğru ağırlaştı. Belimde herhangi bir boşluk oluşturmamaya çalıştım ve 1 dakikalık süreyi başlatıyorum. Nefes alıp vermeye devam ediyorum tüm süre boyunca. Kaburgalarımın alt ucunu birbirine yaklaştırıyorum. Ayak parmak köklerim mata takılı. Ön kol kemiklerim matı itiyor. Boynum rahat. Bakışlarım hemen matın önünde. Burnumdan derin nefes alıyorum. Tüm nefesi ağzımdan geriye bırakıyorum. Tekrar derin nefes. Tüm nefesimi bıraktım geriye. Pozu değiştirmek için dizlerimin ellerimin üzerine. Hareketi biraz daha zorlaştırmak için tekrar dirseklerimin üzerine mata geliyorum. Bu sefer dizlerimi mattan kaldırıyorum. Ayaklarım bitişik, dirseklerim omuz genişliğinde açık. Sternum içeride, süreyi başlatıyorum. Uyluk kemiklerimin arkasında sanki kütük taşıyor gibi onları bir tavana itiyorum. Sakrumu yere yaklaştırıyorum. Kaburgalarımın alt ucunu birbirine topluyorum. Ön kol kemiklerimle matı itiyorum. Eğer ki zorladıysa az önceki çalışmada dizlerin üzerinde devam edebilirsiniz.
Burnumdan derin nefes alıyorum. Tüm nefesimi geriye bırakıyorum. Tekrar burnumdan derin bir nefes. Ve dizler mata. Dirseklerimi omuz genişliğinde mata yerleştirdim. Ayaklarımı mat genişliğinde yerleştirdim. Süremi başlattım. Sol kolumla başımın yanından uzandım. Sol kolumu tekrar büküp mata indirdim. Sağ kolumla başımın yanından uzandım. Alt bedenimi olabildiğince mata paralel tutmaya çalışıyorum. Aslında üst bedenimi de. Devam. İman tahtası sırtıma yakın. Ayak bileklerim güçlü. İndirdim dizlerimi. Ellerimin dizlerimin üzerine geldim tekrar. Ayaklarımı bir bir plank'e taktım. Ayaklarım bitişik. Dizlerimi olduğu yerde bükerek öne çekmeden mata indirdim. Dizlerim matta. Bu pozda plankle ellerin üzerinde durmaya başlayacağım. Eller matı itiyor. Sternum içeride. Dirseklerimi birbirine çevirdim. Ve ellerimle matı itiyorum. Kaburgalarımın alt ucu birbirine yakın pozda. Sakrumu yere ağırlaştırıyorum. Burnumdan derin nefes aldım. Tüm nefesimi boşalttım. Burnumdan tekrar derin bir nefes aldım. Tüm nefesimi boşalttım. Burnumdan derin bir nefes. Tüm nefesimi boşalttım. Tekrar burnumdan derin bir nefes. Tüm nefesimi boşalttım. Burnumdan tekrar derin bir nefes. Tüm nefesimi boşalttım. Burnumdan derin bir nefes. Tüm nefesimi boşalttım. Hadi bir daha. Harika. Ve bıraktım. Ayaklarımın üzerine oturdum. Alnımı mata bırakmamaya çalıştım. Ellerimin arasına baktım. Maskem bir yere bulaşsın istemiyorum. Bir de evi temizlemekle uğraşmayalım. Artık ellerimin üzerindeki plank çalışmalarına geçeceğim. Ayak parmak köklerimi tek tek mata taktım.
Ayaklarım yine birleşik. Ellerim yine matı itiyor. Sternum yine içeride, iman tahtası sırtıma yakın. Uyluk kemiklerimin arkasında kütük taşır pozdayım. Uyluk kemiklerimin arkasında kütük taşır pozdayım. Ayak bileklerim güçlü. Ellerim matı itiyor. Dirseklerimin içini hafifçe birbirine doğru çevirdim. Sternum sırtıma yaklaştırdım. Kaburgalarımın alt ucu açılmadı. Burnumdan derin nefes. Tüm nefesi güçlü bir şekilde verdim. Tekrar burnumdan derin bir nefes. Tüm nefesimi güçlü bir şekilde verdim. Tekrar burnumdan derin bir nefes. Tüm nefesimi güçlü bir şekilde verdim. Tekrar burnumdan derin bir nefes. Tüm nefesimi güçlü bir şekilde verdim. Yorulduysan dinlen. Dizlerimi bir bir mata indirdim. Ayaklarımın üzerine oturdum. Ayaklarımı mat genişliğinde yerleştirdim. Ellerim omuz genişliğinde. Süremi başlattım. Sağ elimle sol omzuma dokundum. Elimi mata yerleştirdim. Sol elimle sağ omzuma dokundum. Elimi mata yerleştirdim. Devam ediyorum. Nefes alıp vermeye devam. Ellerim matı itiyor. Sternum içeride. Bitmeyen plank yapmışlar. İndirdim dizlerimi. Biraz daha güçlü çalışmalarla devam edeceğim. Ayaklarımı tek tek mata aldım. Ayaklarımı mat genişliğinde açtım. Sağ elimi matın ortasına yerleştirdim. Sol elimi belime yerleştirdim. Buradayım. Göğüs kafesim yere paralel. Uyluk kemiklerimin arkasında kütük taşıyorum. Ayak bileklerim güçlü. Bir dakika burada kalmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Hareket kolaylaşsın istiyorsanız dizleri yere indirebilirsiniz. Bakışlar matın önünde. 30 saniye kalmış.
Bütün vücudum titriyor. Çıkartamadım. Olsun, bir dahaki sefere yine denerim. Şimdi sol kolumda deneyeceğim. Bakalım bir dakikayı tamamlayabilecek miyim? Ayaklarımı mat genişliğinde yerleştirdim. Sol elimi matın ortasına yerleştirdim. Sağ elimi de belime yerleştirdim. Göğüs kafesim yere paralel. Leğen kemiğimin iki yanı da mata bakıyor. Bakalım burada ne kadar kalabileceğiz. Burnumdan derin nefes aldım. Ve bıraktım geriye nefesimi. Tekrar burnumdan derin bir nefes aldım. Bıraktım nefesimi. Tekrar burnumdan derin bir nefes. Bıraktım nefesimi. Burnumdan derin bir nefes. Tüm nefesimi bıraktım. Tekrar burnumdan derin bir nefes. Tüm nefesimi bıraktım ve bıraktım. Tek kolda hala 45 saniye. Olsun, güçlenmeye devam. Biraz da side seri planklerle çalışmaya devam ediyorum. Sağ kalçamın üstüne oturdum. Bacaklarım üst üste. Sağ dirseğimin üzerine geldim. Ön kol kemiğimi mata ittim. Kaburgalarımı mattan uzaklaştırdım. Dirseğim ve omuzum aynı hizada. Bacaklarım üst üste. Ayaklarımı arkaya götürdüm. Leğen kemiğimin önü açık. Bedenimin üstü düz bir çizgide dizime kadar olan bölümü. Sol elimi de başımın arkasına aldım. Kalçamı mattan kaldırdım. Süremi başlattım. Dirseğime yüklenmemeye, ön kol kemiğimi mata itmeye çalışıyorum. Yumruk yaparsanız biraz da yumruğunuzu bastırmaya çalıştığınızda size destek olur. Kaburgalarım yerden uzakta. Bakışlarım karşıda. Gülümsüyorum. Leğen kemiğimi de mattan uzaklaştırdım sağ yanını. Önce kolay versiyon. Burnumdan derin bir nefes aldım. Tüm nefesimi geriye bıraktım. Burnumdan derin bir nefes aldım. Tüm nefesimi bıraktım. Devam ediyorum. Burnumdan derin bir nefes. Süre az kaldı. Dayanıyorum. Burnumdan derin bir nefes. Ve devam. Gülümsemeye de devam. Burnumdan derin bir nefes. Ve kalça mata. Hemen bacaklarımın yönünü değiştirdim. Sağ kolum biraz dinlenirken sol tarafıma döndüm. Sol ön kol kemiğimi matın üstüne indirdim. Dirsekle omuz aynı hizada. Kaburgalar mattan uzak. İster yumruğu sıkın, ister avuç içiniz matta. Sağ el başın arkasına. Dizler kalça hizasında geriye. Kalça süreyi başlattım. İster yumruk, ister avuç içi. Nasıl rahat ediyorsanız. Her şey karşıya dönük. Gülümsemeye devam. Burnumdan derin bir nefes aldım. Tüm nefesimi bıraktım.
Derin nefes. Kalça mata. Tekrar bacaklarımın yönünü değiştirdim. Sağ tarafıma döndüm. Sağ ön kol kemiğimin üzerine mata indim. Alttaki bacağım bükülü, üstteki bacağımı mat uzunluğunca uzatıyorum. Ayak parmaklarımı kendime çektim. Ayak tabanımın iç yanıyla matı iterek kalçamı plank'e kaldırdım. Bir bacağım bükülü, diğeri uzun. Sol el başın arkasına. Süreyi başlatıyorum. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Sadece sağ bacağımın dış yanı değil, kaval kemiğimin dış yanı değil, sol ayak tabanımın iç yanı da beni destekliyor. Kaburgalarım mattan uzakta. Omuzlarımın önü geniş. Gülümsemeye devam. Nefes alıp vermeye de devam. Kalça mata. Bacaklar üst üste. Yine bir oturma pozuna. Bacaklarımın yönünü değiştirdim. Diğer tarafa geçtim. Aynı çalışmayı burada yapacağım. Bacaklar üst üste bükülü pozda. Sol ön kol kemiğim matta. Sağ bacağımı mat uzunluğunca uzattım. Ayak parmaklarımı kendime çekerek ayak tabanımın iç yanını mata yerleştirdim. Sağ elimi başımın arkasına aldım. Ve leğen kemiğimi mattan kaldırdım. Kaburgalarımı mattan uzakta tuttum. Süreyi başlattım. Eliniz başınızın arkasında boynunuzu zorladıysa kolunuzu tavana da uzatabilirsiniz. Devam. Gülümsemeye de devam. Maskemiz de kuruyor. Sağ ayak tabanımın iç yanında destekte.
Kalçamı mata indirdim. Diğer tarafa döndüm. Sağ dirseğimin üzerine geldim. Ayaklarım üst üste ya da biraz daha kolay olmasını istiyorsanız üstteki arkada, alttaki önde kalmaya devam etsin. Derin nefes alıp vermeye devam ediyorum burnumdan. Gülümsemeye de devam ediyorum. Ayaklarımın yanı yeri itiyor. Sağ ön kol kemiğim matı itiyor. Dirseğimi yüklenmemeye çalıştım. Kolay versiyonu yapmak isterseniz alttaki bacağı bükerek mata indirebilirsiniz. Derin nefes alıp vermeye devam. Kalçamı mata bıraktım. Bacaklarımı topladım. Bacaklarımın yönünü değiştirdim. Sol ön kol kemiğimin üzerine geldim. Üstteki ayak arkaya, alttaki ayak önde. Sağ kol tavana. Kalçamı kaldırdım, plank'e başlattım süremi. Her şeyin karşıya baktığından eminim. Gülümsemeye devam. Nefes alıp vermeye devam. Kalça mata, bacaklar üst üste. Son çalışma için bacaklarımı öne uzatarak oturdum. Ayaklarım bitişik. Ellerimi kalçamın biraz daha arkasına doğru götürdüm. El parmaklarım yanı gösterebilir ya da ayaklarımı gösterebilir. Hangisinde rahat ediyorsanız ters plank çalışmasıyla çalışmayı tamamlayın. Kalçamı kaldırdım mattan. Ellerim matı itti. Süreyi başlattım. Ellerim matı iterken bu sefer sternumu tavana gönderdim. Bakışlar karşıya, tavana değil. Başım geriye düşmesin. Ellerim matı itiyor.
Dirseklerim birbirine doğru döndü. Kontrollüyüm. Topuklarım hem matı itiyor hem bacaklarımın içi birbirini itiyor. Nefes alıp vermeye devam. Köprücük kemiklerimin önü geniş. Kalçamı mata bıraktım. Ayak parmaklarımı kendime çektim. Ayaklarıma uzandım. Ve işte bu kadar. Maskemizi temizleyip ışıltımızı ortaya çıkarma zamanı. 15 dakika boyunca plank odaklı çalıştık. Maskemiz kurudu, bedenimiz çalıştı, enerji tazelendi. Unutma, bakım sadece dıştan değil, içeriden de olur. Videoyu beğendiysen yorum yap, abone olmayı unutma. Kendine iyi bak, bir sonraki çalışmada görüşürüz.